X-Trail uyumlu multimedya Tesla'mız. Ürünümüz on iki nokta bir inçtir. Aracımızda üç yüz altmış derece kamera var. Onu desteklemektedir aynı bu şekilde. Herhangi bir kaybı olmadan. Aynı anda direksiyon kumandamızla çalışmaktadır. Herhangi bir kesip biçme olmadan birebir uyumludur aracımıza. Herhangi bir teşvik etmeden aracımıza sıkıntısız bir şekilde olmaktadır. Ürünümüzde navigasyon vardır. Bu şekilde geldiğimiz zaman üç boyutlu navigasyon, aynı anda Yandex veyahut da Google'un navigasyonu kullanılabilir. Ürünümüzde CarPlay mevcut. dört gigabayt RAM mevcut. otuz iki gigabayt hafızası mevcut. Bu şekilde gelindiği zaman hem de hareket halinde videolarımızı izleyebiliyoruz şu şekilde üç parça halinde. Gelindiği zaman şöyle de ekranı da büyütebiliriz. Kapattıktan sonra bu şekilde gelelim. Videolarımızı izlerken ana yüzlerinde ortaya taşarak motor devir saatini görebiliriz şu şekilde. Şunu biraz daha büyütebiliriz. Aynı anda aracın motor devir saati gittiği kilometre hızına göre göstermektedir. Herhangi bir kayıp olmadan aynı anda. Android Auto'muz da mevcut CarPlay ile beraber. Bulut üzerinden müziklerimizi dinleyebiliyoruz. Müşterimize hayırlı olsun, güle güle kullanmak nasip etsin.